Esenlikler arkadaşlar, Sıfırdan Zirveye serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Ama bölümü geçmeden önce lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen bölüme geçeceğiz. Geçen bölümde Bournemouth, Cardiff ve Swansea maçlarını yapmıştık. Swansea maçı dışında istediğimiz sonuçları aldık. Şimdi Norwich ve Tottenham maçını yapacağız. Yine düşme hattında olan alt sıralardaki takım. Ne yapacağız biz? Cömert, e, hani serimiz baştan beri yaptığımız cömert devam ederek bu maçta puan kaybetmek için büyük ihtimalle elimizden gelen her şeyi yapacağız. Umarım, umarım artık şu puan kaybetme olayına bir son diye verebiliriz alt sıralarda takımlar için. Şimdi hemen rakip takım talimatlarını uygulayalım. Şuraya geldik. Tamam, Dalot'u koyduk oraya. Güzel. Tamam. Tamam, şu arkadaşlardan da bir, birkaçını satarsak aslında güzel olur özellikle. Onana yani. Onun dışındakiler yine bir şekilde halledilir de ama Onana kalırsa elimde kötü olur. Hızlıca maça geçiyoruz. Evet, teknik heyetin son önerilerini yaptık. beş maçın beşini kaybetmiş var. Tam böyle tam bizim yardımımıza ihtiyaç duyan bir takım, tam böyle puan vermelik. Evet, kadrolar şimdi sahaya çıkıyor. Evet, bakalım bu maçta istediğimiz şekilde sonuç sonlandırabilecek miyiz? Şimdi hemen evet, devam edelim şimdi. Başlıyoruz. Norwich Manchester United maçı başladı. Bakalım makul talihimizi yenebilecek miyiz? Alt sıralardaki takımlara puan verme konusundaki. Daha çok çabalayın beyler diyelim. Evet. Şimdi kaleci Gan. Mainoo. Burada Martinez aldı topu. Martinez'den Konate. Konate geriden Rebic. Rebic'ten Messi. Messi bak şimdi Mainoo'ya. Mainoo. Mainoo. Florian Wirtz. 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 Wirtz vurdu ve tam da oradan uzaklaştırıyor kaleciyi. Serkan kullanıcı olacak topu. Sancho. Sancho Konate. Konate. Konate geri oynadı Mainoo. Mainoo. Mainoo gidiyor. Mainoo'dan Messi aldı. Sancho. Sancho. Karim Konate. Konate. Konate vuruyor. Oradan dışarıya orada birazcık ileride duruyor offside.
Hayır. Hani bir sıkıntı olsa bende Nkunku diye bir oyuncu yok. Hani bakayım Nkunku Chelsea'nin oyuncusu. Hani bende <laughs> Nkunku diye bir oyuncu yok ki. Ha bak buradan dönünce düzeldi, tamam. Dedic. Dedic'ten Mainoo. Dedic pası verdi. Sancho. Sancho tekrar Dedic'e. Dedic. Dedic. Dedic verdi. Mason Mount vuruyor ve gol. Mason Mount. Manchester United bir, Norwich sıfır. Hızlıca ikinci golü bulursak çok daha güzel olur tabii. Evet, rakip kaleye çekilen şutlardan memnun. Böyle devam edin diyelim. Evet. Daha çok çabalayın beyler diyelim. Bir atak aksiyonlarımız var ama hiçbiri e, bitirilecek olsa peki değil. Yani birazcık da izleyelim diye şöyle altmıştan sonra geniş özeti aldım maçı. Şimdi Amar Dedic, Sancho, Sancho'dan Dedic'e, Dedic, Sancho, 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 Sancho defanstan dönüyor. Messi aldı. Messi Maino'ya vuruyor. Pas top dışarıda. Messi Maino yine bir akşam Maino'ya kötü vuruş. Şimdi Gan. Gan uzun oynadı. Vidic önünde kalıyor top. Vidic. Vidic verdi. Amar Dedic'e. Dedic. Dedic. Dedic gidiyor şimdi. Dedic uzun oynadı. İleriye doğru. Yani kötü bir pas, top Gan'ın elinde kalıyor. Şimdi tekrar Gan bakacak. Pas verebileceği bir arkadaşını arıyor. Gan uzun oynamayı tercih etti şimdi. Orada Martinez verdi pasını Mason Mount'a. Mason Mount'tan Mainoo. Mainoo, Lionel Messi, Messi, Mason Mount, Kani Konate. Konate'nin pası Messi. Messi, Messi gidiyor. Messi. Gan kurtarıyor. Şimdi Messi'nin kornerini izleyeceğiz. Messi topun başında. Messi orta içeriye doğru. Aydas uzaklaştırdı. Sade, Sancho, Sancho, Messi, Martinez, Martinez, Messi, Mount, Vidic. Evet, sonra başka bir şey çıkmıyor. Birkaç oyuncu değişikliğimizi yapalım şimdi. Amar Dedic çıkar. Bertsaki. Mason Mount bayağı yorgun. Bir sürü koyalım. Florian Wirtz yerine Garnacho. Sancho'nun yerine Garnacho'yu böyle koyalım o zaman. Sancho'nun yerine Antony'yi atalım. İyi, forvetimizi Mustafa Hekimoğlu'nu koyalım. beş değişikliğimizi yapalım yetmişten sonra.
Abel, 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 Gabriel Sara. Orada Gibbs. Gibbs gidiyor. Gibbs bir tık uzaklaştırdı. Bir tık şimdi Mustafa Hekimoğlu. Mustafa gidiyor. Mustafa. Mustafa'dan Dalot top. Dalot. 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 Tekrar şimdi Messi. Messi'den Bistrup. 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 Bertaki. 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 Kaleci son, son anda kurtarıyor topu. Bir korneri kullanacak Messi. Messi topun başında. Messi orta içeriye doğru Dalot yükselmeye çalıştı. Aydın uzaklaştırıyor. Bir korner daha Messi yine korneri kullanacak. Messi orta içeriye doğru Gan uzaklaştı topu Mainoo'nun önünde kalıyor. Maino, Garnacho, Garnacho çok kötü bir vuruş. Daha çok çabalayın beyler hadi. Haydi. Bir, bak yine son dakika yiyeceğiz. Ben tanıyorum bizim takımı. Bizim kalede bir kaleci var. Böyle yemeyince böyle gece uyku kabuslar görüyor. O yüzden hızlıca bir tane yapmamız lazım. Bertaki, Mustafa Hekimoğlu. Martinez. Martinez şimdi. Martinez'den Vitik. Vitik. Anthony. Anthony pası Dalot'a. Dalot. Dalot. Dalot diyor. Dalot. Orta içeri doğru Mustafa Hekimoğlu. iki sıfır öne geçiyor Manchester United seksen beşinci dakikada. Mustafa Hekimoğlu. Tekrar izliyoruz golü. Vitik'in pası. Anthony. Anthony. Dalot'a bıraktı Dalot. Dalot. Ortaya açtı. Mustafa yükseldi ve kafayı vurdu. Direğe direkten içeriye girdi. Evet. Gan müdahale etmeye çalıştı da tersten şimdi. Nunez. Nunez'den Romero. Romero. Romero'nun pası Lascelles. Lascelles'ten tekrar Nunez'e. Nunez. Vitik aldı topu Martinez. Martinez'den Donnarumma'ya. Donnarumma. Donnarumma'nın pası Martinez'e tekrar. Martinez gidiyor şimdi. Martinez'den Garnacho. Garnacho pis paraya girdi. Bertaki. Maino. Maino. Maino ilerliyor. Maino'nun pası. Anthony. Anthony ileriye doğru. Mustafa Hekimoğlu. Mustafa uzaktan bir kafa vuruşu. Top Gan'ın ellerinde kalıyor. Offside olmuş zaten. Romero şimdi. Bir iki kullanıyor offside oluşan. Mertesacker orada topu aldı. Mertesacker geriye kaleci Donnarumma'ya verdi topu. Donnarumma. Donnarumma'nın pası Vitik. Gidiyor. Vitik'ten Anthony. Anthony. Lionel Messi'ye. Messi açtı topu Anthony'nin ayağına kaldı. Anthony'den Dalot. Dalot diyor. Dalot. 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 Orta içeri doğru Mustafa Hekimoğlu. Tekrar topu kurtarıyor. Bir kez daha Dalot Mustafa işbirliğini izledik. Ne yazık ki bu sefer gol olmadı.
Bakalım. doksan artı beşte şimdi son bir pozisyon Donnarumma Mertesacki'ye verdi. Mertesacker gidiyor. Mertesacker şimdi. Mertesacki'den Garnacho. Tekrar Mertesacker, Mainoo, Garnacho. Garnacho'dan Mustafa Hekimoğlu'na. Mustafa Hekimoğlu. Mustafa korner. Mustafa şunu çekti mi? Mustafa topa çarpma. Top dışarı çıktı. Şimdi Messi kullanacak. Son bir şans. Messi. Messi orta içeriye doğru uzaklaştırıyorlar. Martinez kafayla içeri doğru ilerletmeye çalıştı. Şimdi dönen topu aldı Martinez. Martinez. Martinez Bistrup. Bistrup tekrar Martinez'e. Martinez. Martinez, Bistrup, Bistrup, Anthony, Gabriel Sara aldı orada Can. Artık hakem yavaş yavaş bitirecek zannedersem. Bir Mertesacker aldı. Martinez ve maç bitiyor. Evet. Son düdük çaldı. iki sıfır kazanıyoruz. Ay. Yani çok aman aman bir maç çıkarmasak da güzel. Kazanmayı başardık. Şimdi bundan sonra bir Tottenham'la çeyrek final maçına çıkacağız. F A Cup için. Hızlıca F A Cup maçına doğru ilerleyelim. Bakalım. Ah be. Bileydim oynat. beş milyon gitti. Adam bile satarsak şeyde. Neyse. Hiç oynatmamam gerekiyordu onu. Öyle bir şansım da yoktu. Şimdi evet. Bakalım Sancho formu bulamamak. İşte mesela Marcus Rashford sakatlanınca e, sola da Sancho'yu atmak zorunda kaldık. Rashford ne durumda? üç dört hafta daha yok Rashford. Aşağı yukarı ligin neredeyse sonuna kadar yok. Nancy kaybetmiş. Evet. De artık ligin, e, otuz, otuz haftası bitti. Son sekiz haftaya girmişken ben bir, bir şey daha incelemek istiyorum. Bunu merak ettim şimdi. Hı hı. Geldik. İç saha. İç sahada o onlar kırk üç puan toplamışlar. Biz kırk puan toplamışız. Sadece bir mağlubiyetimiz var. Fulham'a var ya. Arkadaş. Fulham nedir ya? Bir tek beraberliğimiz Liverpool'la evimizde.
Şimdi dış saha maçına bakalım. Dış sahada en iyi takım yine biziz de. Dış sahada biz. Son beş maçta sadece bir maç kazanmışız. Dış saha performansı çok kötü şu anda ya. Yani deplasman performansı gerçekten çok kötü. Yani o da bu maç. Hani bir, iki, bir, iki, üç, dört. Chelsea var. Ondan önce evet. Ondan önce yine şey. beş maçta bir falan anca kazanabiliyoruz. Bundan sonra Newcastle deplasmanı var. En yakın deplasman olarak. Tamam. Messi'yi öv övelim Messi. Tamam. Hekimoğlu'nu da övelim. Mustafa'yı da övelim. Mustafa güzel gidiyor canım. Geldi kaç maç çıktı şimdiye kadar? Ee, altı maçı sonradan çıkmış. iki maçta on bir başlamış. beş gol atmış. Gayet güzel. Hatta yani dakika başına dakika başına büyük ihtimalle daha da yüksektir. Hani sekiz altı maçta dört çok iyi. Yedek forvet için çok iyi ya. Yani Mustafa e, yedek forvet olarak performansı gerçekten on üzerinden onluk neredeyse. Evet. Konate'de otuz, otuz bir maç çıkıp yirmi yedi gol dört asist yapmış. Ya Konate bir maç çok iyi, bir maç çok kötü. Ya çok dengesiz bir performansı var Konate'nin. Hani iyi oldu mu çok iyi, kötü oldu mu çok kötü. Ya ben bakmadım ama Konate'nin zihinsel e, özelliklerinde mi acaba sıkıntılar var? Konsantrasyon yok. on üç çok kötü değil. Yani pozisyon, aa, pozisyonumuz bayağı kötüymüş. Bakayım kararlılık, karar alma, çalışkanlık. Yani düşük değil aslında bu özellik. Şey, zaten fiziksel olarak hani hızlanma inanılmaz. Bakalım bu son gelişim var mı? Yeterince hiç gelişmiş mi? Bakalım özelliklere de tüm zamanlar. Sadece şey gelişmiş. Sezon pozisyon alması bir artmış. E tamam, o da yeter.
Şimdi evet, rakip takım talimatlarını verdik. Kadromuzu ayarlıyoruz. Bakalım çok şey bir var mı? Yok. Konate Madrid istiyor. Şimdi hemen gidelim. Rashford'u sene sonu satmayı bir deneyeceğim bir daha. Tottenham son beş maçın beşini kazanmış ama ne, neyse ki kendi evimizde. Yani kendi evimizde harika oynuyoruz. Şimdi evet, hızlıca maça geçelim. Aa, bak Doku da iyidir. Doku da güzeldir. Ha. Bitiriciliği kötü olmasa aslında fiziksel olarak Doku da çok iyi. Yani fiziksel olarak Doku Konate'yle yarışır, yarışır ama Konate'nin e, teknik özellikleriyle yarışamaz. Yani. on yedi dribling, on altı bitirici. Evet, şimdi maça geçelim. Lewis. Ha, şunu yeni soktum. Reklamları çekelim. Maçta zaten birçok şey oldu. Şimdi Sancho aldı topu orada. Sancho gidiyor. Sancho. Jadon Sancho. Sancho. Sancho'nun pası. Mason Mount. Mason Mount. Corner. Mason Mount başını savunmaya çarptı. Miguel Messi topu başında. Messi. Orada içeriye Vitik. <laughs> Martin Vitik. Martin Vitik attı. Messi'nin işbirliği bir kez daha. Yani bu sezon evet. Yani Vitik'in zaten yedi golü var. Hepsi de bu şekilde oldu. Tekrar izliyoruz. Vitik bir anda yine yükseldi. Harika bir gol. Stoper için hani yedi gol çok iyi şu an. Yani Messi de her zaman bir tane asistini yaptı. As, as, asistini yaptı. Kenarda durdu. Şekli devam ediyor. Sebastian Szymański sakatlanmış. Geçmiş olsun. Szymański'nin zihinsel özellikleri efsaneymiş bu arada. Şimdi Dedic. Dedic'ten Konate'ye. Konate tekrar Dedic'e verdi. Dedic. Mainoo. Mainoo. Mainoo girdi. Mainoo uzaktan vuruyor. Top dışarı. Ve Old Trafford skor bir sıfır. Dedic. Dedic'ten Sancho. Araya girdiler tekrar Dedic. Dedic Mason Mount zaten. Mason Mount Dedic'e verdi. Dedic. Dedic'in pası Sancho. Sancho. Sancho Messi'ye bıraktı. Messi savunmaya çarpan top kornere gidiyor. Şimdi korneri Messi kullanacak. Messi. Messi. Orta yapıyor Messi. Vicario çıktı aldı.
Vicario şimdi Osti, Ostigard'a bıraktı. Lewis. Lewis. Lewis gidiyor. Lewis. Lewis'in pası. Martinez girdi oraya. Martinez, Martinez, Karim Konate. Konate kaptırıyor topu. Şimdi Pedro, Johnson. Dedic gidiyor oraya. Sancho. Sancho gidiyor. Sancho. Sancho. Sancho bıraktı. Konate'ye doğru. Konate yetişemiyor topu. Şimdi tekrar top Visario'da. Vicario bakıyor, bir arkadaş aradı. Uzun mu oynayacak? Evet, uzun oynamayı tercih ediyor. Şimdi orada uzaklaştırdı topu. Vitik aldı. Vitik. Vitik'ten Florian Wirtz. Florian Wirtz Dalot'a verdi. Dalot. Dalot. Dalot'un pası ileri doğru. Jadon Sancho. Jadon Sancho indirdi. Sancho döndü. Oo! Sancho'dan <laughs> harika bir top pası. İnanılmaz bir gol. Bir daha izleyelim. Florian Wirtz. Dalot. Dalot. Şimdi orada Sancho'ya verdi. Sancho aldı topu. Göğüsle kontrol etti. İşte bu topuk pası, daha sonra Karim Konate'nin golü. Yani gol e, biraz da basit bir gol ama asist inanılmaz yani. Bu videonun en güzel asistlerden biri olabilir. İlk yarı iki sıfır önde kapatıyor. Şimdi harika oynuyorsunuz diye böyle devam. Dedic, Dedic, Konate, Konate, Konate gidiyor. Martinez'e verdi. Martinez, Martinez döndü. Vitik, Vitik, Vitik'in pası Lionel Messi'ye. Messi, Messi, Messi bıraktı. Konate, Vicario son anda. Şimdi korneri Messi kullanacak tekrar. Messi, Messi ortaya içeriye yapıyor. Vitik orada şut çekmeye çalıştı. Olmadı. Uzaklaştılar. Sancho, Sancho, aynen, aynen, aynen. Messi, Mount. Dedic'in önünde kaldı top şimdi. Kar uzaklaştırıyor. Evet, birazcık kaos yüksek bir maç. Daha Tottenham şut çekememiş. Oo. Tottenham bayağı gömmüş o sektörü. İlk, ilk şutlarını çektiler. Ben şut çekemedim. Gutierrez, Kar, kafa ve dışarıya. Diye bir çerçeveyi kurtuğu için çerçeveyi bir gol olmuş olur. Aynı pek iyi oynamıyor. Onun yerine bir grup alalım. Şimdi Donnarumma. Donnarumma'nın pası Martinez'e. Martinez. Martinez. Martinez tekrar Donnarumma'ya döndü. Donnarumma. Donnarumma Dedic'e doğru uzun oynadı. Dedic. Dedic. Dedic gidiyor. Dedic. Sancho. Sancho bıraktı Konate. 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 Florian Wirtz. Florian'dan sonra Messi bıraktı. Messi. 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 Lionel Messi atıyor. Lionel Messi attı.
üç sıfır. İşte tekrar izliyoruz. Rebic. Rebic'ten Sancho'ya. Konate. Konate pası bıraktı orada Florian Wirtz'e. Wirtz baktı Messi'ye. Messi harika bir gol. Çok rahat attı. üç sıfır oldu. üç sıfır önde şu anda Manchester United. Mason Mount, Sancho'dan bunları ufak bir değişiklikler yapalım hemen hızlıca. Dalot'u çıkaralım. Wan-Bissaka, Wan-Bissaka bayağıdır oynamıyor. Mertesacker oynuyor. Böyle şöyle yapalım. Buraya Antony'yi alalım. Sancho yerine Garnacho'yu koyarız. Tamam. Mertesacker'yi koyalım. beş oldu. Tamam. Devam şimdi. Dalot. Dalot. Florian Wirtz. Dalot tekrar. Dalot. Orta içeri doğru Messi. Hayır. Orada Messi şutunda Leo Ostigard'a mı çarptı? Tekrar izleyelim pozisyonu. dört sıfır oldu. Gol. Şimdi Dalot verdi. Florian Wirtz. Dalot. Dalot. Ha, Messi dokunmamış orada. Ostigard kendi, kendi kalesine atmış. Sanki Messi vuruyor gibi gördüm ben orada. Hayır. Ostigard atmış kendi kalesine. Yani peki mesela şimdi burada Dalot'u asıl Mertesacker, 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 Garnacho, Mertesacker, şimdi Florian Wirtz, Florian Wirtz, Mertesacker, Mertesacker, Garnacho, Garnacho, Garnacho döndü vurdu direkten dışarıya. doksan artı dört, beş, evet ve maç bitiyor. dört sıfır kazandık maçı. Tottenham hiçbir varlık gösteremedi neredeyse. Sadece kaleyi bulan tek bir şut çekebildiler. Onun dışında neredeyse hiçbir varlıkları yok. Şimdi evet. Tebrikler beyler. İyiydiniz. Messi zannedersem maçın adamı ödülünü kazandı. Tanımıyorum ki. Yani bir şey var. Aa, iyiymiş aslında bak. Kötü değil. Potansiyeli olan biri. Messi'yi övelim. Evet. Son şimdi durum değerlendirmemizi yapıp Konate'ye yani Konate'yi çağırıyorlar. Ben de benim o sen de buraya gel, ben ben seni oynatayım mesela, o da olur bak. Yani çok istiyorsan ıı, şeyi Konate'nin yanında gelsen sen gel. Neyse işte esprisi bir kere zor yapalım. Evet, bu bölümde Norwich'i iki sıfır yendik. Sonra Tottenham'ı dört sıfır çok rahat yendik kendi evimizde. F A Cup'ta yarı finale yükseldik.
Ligde son sekiz maçımız kaldı. Bakalım ne olacak. Ama bu bölüm bu kadar. Kendinize iyi bakın. Esenlikler. Görüşmek üzere.